YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün buradaki videolarımın yarısını kamera arkası ve yarısını da değerlendirmek için attığım bir video olacak. İyi seyirler. Kardeşim dudağında bir şey bu niye netlemiyor lan? Hı. Tamam. Gir bakalım oyuna. Bir bu aya deneyeceğim. Lamar'ın amına koymaya gidiyorum. Yeah, çok güzel, çok mutluyum. Koydum mu? Gittim gittim vurdum, kesin kaçacak. Vurdum vurdum gittim, bastım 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 bastım, buradan koştum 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 koştum. Canlı yayını aynı yapsam bile katil çok kötü olacak. O yüzden sen bana koy. Kardeş ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan diyelim de bir bilmiyorum yani. Ben bu oyunu pek bilmiyorum. Yani kaç ayında kaç yılında çıktığını ben de bilmiyorum çok açıkçası. Ee, anamı Oğlum benden çok dip ses konuşuyor amına. Buraya kadar izlediysen bir like veya aboneni alırım. Hedefim hedefim beş yüz abone. Gene mi başlat? Koş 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 koş, kesin kaçacak. Koş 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 koş. Lamar'a şöyle bir geçir.
Brother, uh, what's that?
Lamar'ı koş koş koş, şöyle bir geçir. Geçir geçir geçir. Ananın aman abi.
What's that, brother?
Balalalala de geçir geçir geçir, sonra bir F P S. Hop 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 hop. Başka araba al. Şuradan şöyle, of mükemmel o gerçekten. Sonra buradan koştun ya, Lamar'ın amına koy. Sonra bak burada adam gelse sana çarpsa, çarptın mı kanka? Çarpmadıysan bana söyle. Gel amına koy.
Oh shit. Here we go again.
YouTube'un ne saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor'a devam ediyoruz. Bugün kuş yapacağım. Vallahi döveceğim artık he. Işığa bak amına, kamera kapkaranlık. Lan nereye nereye, şöyle dur la. Zamanım olmadı gerçekten.
Baby, you got something in your
Şuraya bir taş koysak çok iyi olacak. Merhamet edin efendim. Bu niye böyle yandan? Hmm, eksi yirmi kar. Kendi şeyimi
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
yanlışlıkla kapattım. Yanlışlıkla kapattım oğlum lan, durduracağım derken şeyi durduracağım derken heyecan yaptık bak hele. Buraya kadar izlediysen bir like veya aboneni alırım. Hedefim hedefim beş yüz abone.
Buna kodumun piyanosunu gördüm ya. Bir yerde kod yazıyordur, evet. Bir yerde kod yazıyor. Evde yok o. Ne alacaklı mı geldi? Abi, o kim lan?
Is this letter from Dad?
Sevgili kızım, senin... Sevgili kızım, senin ve annenin sorunlarını olduğunu duydum. Dur bir dakika, bu baba herhalde. Sevgili kızım, senin ve annenin sorunları olduğunu duydum. Bir hafta içinde sana geleceğim. Benimle birlikte bir hareket etmeni istiyorum. Annemin, annenin profesyonel yardımına ihtiyacı var. Evet, maalesef. Şöyle. Tamam hadi bak git. Hmm. Anasını sikmiş arabanın. Evet, sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. yüz yirmi beş abone özel komik montaj hazırladım. İnşallah gül, gül, güldüğünüzü pek sanmıyorum ama yine de ben de eğlendim yaparken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videodan daha fazla istiyorsanız like'larınızı belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.